Pelin, saatler 10.30'u gösterdiğinde KT-1 uçağımız, eğitim uçağımız Foça açıkları üzerinde eğitim yaparken ne yazık ki nedeni belirlenemeyen bir sebepten dolayı düştü. İki pilotumuz atladı ve iki pilotumuz sağ bir şekilde balıkçılar tarafından kurtarıldı. İşte bu uçaklar Çiğli Anajet Üst Komutanlığı'ndan kalkıyorlar ve Foça açıkları üzerinde eğitimlerini bir pilot bir de bir öğrenciyle eğitimlerini yapıyorlar. İşte bugün de saatler 10.30 civarında yine eğitime çıktı KT-1 uçakları ve bu sırada uçak arızasından dolayında ve şu anda sebebi bilinmiyor ve uçak arızalandı. Bir tanesi pilotları, ikisi de atladılar ve pilotların İncir Adası'nın batısına, uçak İncir Adası'nın Foça açıklarında İncir Adası'nın batısına düştü. Pilotlar da İncir Adası'nın doğu kısmına düştüler. Acil olarak oradaki balıkçılar tarafından pilotlarımız kurtarıldı. Şu anda durumları iyi, aldığımız son bilgi arasında dediğimiz gibi saatler 10.30 gösterdiğinde eğitim uçakları bunlar. KT-1 uçakları Çiğli Anajet Üst Komutanlığı'ndan kalkıyorlar ve Foça açıkları üzerinde eğitim yapıyorlar. İşte bu eğitim sırasında sebebi belirlenemeyen bir nedenden dolayı uçağımız düştü. Ama şu andaki tek tesellimiz iki pilotumuz da paraşütle atlayarak kurtulması diyelim. Sözü tekrardan İzmir'den size bırakalım Pelin.